Büyük ihtimalle ya faiz artışı ya kur artışıyla muhatap olacağız gibi görünüyor. Biliyorsunuz ki Cuma günü demiştim ki ayın 5'inde pazartesi sabahı saat 10'da açıklanacak enflasyon verileri, dolar kuru, Merkez Bankası'nın kararları, Merkez Bankası'nın sıkı para politikasına devam edip etmeyeceği veya 15 Nisan'da bir faiz indirimi, faiz artışı gibi kararların alınıp alınmayacağının ilk verisi olmak üzere pazartesi günkü enflasyon verisini konuşacağız demiştik. Biliyorsunuz ki ben %16,7'lik bir tahminde bulunmuştum. Tüketici fiyatları endeksini, tüketici fiyatları endeksi 16,2 olarak ilan edildi. Ama daha feci olan, daha gelecek için umut vermeyen bir verimiz daha var biliyorsunuz ki üretici fiyat endeksleri. O çok yüksek geldi. %32,1 gibi gerçekten çok yüksek bir fiyat oran geldi. Bu üretici fiyat endeksi, yani üreticilerin maliyetini gösterir. Üreticilerin muhatap oldukları enflasyonu gösterir. Bu oranı olduğu gibi üreticiler kendi maliyetlerine aktarıp ve o maliyete katlanamayacakları için büyük ihtimalle birkaç aya kadar o fiyatlar, yani üretici fiyatlarındaki enflasyon oranı tüketici fiyatları enflasyonuna yansıyacak demektir. Sayın yönetmenim, birinci tabloyu verirseniz ben bu konuyu konuşurken de orada veriler, muhatap olduğumuz verileri bir defa daha böyle kısaca bütün arkadaşlarımızın, seyircilerimizin dikkatine sunmuş olalım. Ne dedik? Mart ayı tüketici fiyatları endeksi, yani TÜFE adına kısaca TÜFE dediğimiz oran %16,2 geldi. Bu oran %16,2'nin son 22 ayın en yüksek enflasyon oranı olduğunu ifade etmem lazım. Her ne kadar biliyorum ki hemen yorumlarınıza haricen veya program sırasındaki yorumlarınızda ilettiğiniz mesajlarda bu oranlara inanmadığınızı, TÜİK'in açıkladığı bu enflasyon oranlarının gerçekçi olmadığını ifade etseniz bile biz malum resmi verilere dayalı olarak analiz yapmak zorunda olduğumuz için benim de tereddütlerim olmakla birlikte bu verileri esas alarak konuşmamız lazım. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz %16,2 demek Merkez Bankası'nın faiz politikasının belirlenmesinde çok önemli bir unsur. Hepiniz biliyorsunuz ki defalarca konuştuk. Merkez Bankamızın eski başkanı Naci Ağbal'ın ayrıntılı olarak ifade ettiği üzere biz yabancılara ve fon sahiplerine pozitif faiz vereceğimizi, reel faiz vereceğimizi taahhüt ettik, söz verdik. Bunun da oranını enflasyon oranının üzerinde %2-2,5 civarında olması gerektiğini söylemişlerdi. Şimdi bu 16,2'nin üzerine 2'yi koyarsanız reel faiz olarak 18,2, 2,5'u koyarsanız 18,7. Bu demektir ki 15 Nisan tarihinde zaten önden yüklemeli bir şekilde daha önce %19'luk faiz, politika faizi belirlenmiş olduğundan, tespit edilmiş olduğundan artık %100 eminiz ki 15 Nisan tarihi itibariyle huzurumuza, önümüze bir faiz artışı gelmeyecek. Kaldı ki faiz düşüşü mesajlarıyla gelen yeni başkan da son bir hafta 10 gündür piyasalardaki dalgalanma sonucu olarak, kurlardaki atak sonucu olarak piyasaları, fon sahiplerini ikna etmeye çalışıyor ki biz eski politikalara bağlıyız, sıkı para politikasına devam edeceğiz, ihtiyaç duydukça sıkılaştırmayı da artıracağız diye bir nevi piyasalara, para sahiplerine güvence vermeye çalıştılar. Nitekim 31 Mart 2021 tarihi itibariyle de Türk lirası faiz gelirlerine stopaj indirimini 2 ay daha uzatarak bu kararlılıklarını, bu niyetlerini de ortaya koymuş oldular. Gördüğünüz üzere sıkı para politikasının gereği olarak faiz artışlarının piyasayı, esnafı, sanayiciyi, iş dünyasını, çalışan insanları olumsuz etkilediğini bildirerek bu mesajla gelenler veya yurt dışına karşı ülkemizin sömürüldüğünü, sömürtüldüğünü söyleyen Yiğit Bulut'un ifadesi bu, benim değil biliyorsunuz. Bu mesajlarla gelenler bile koltuğa oturunca pabucun pahalı olduğunu gördüklerinden sıkı para politikasına devam edeceklerini söylediler. Devam ettirecekler. Dolayısıyla ben Cuma günü söylediğim gibi Nisan ayını böyle 8.20-8.40 arasında çok ciddi bir dolarda dalgalanma olmaksızın geçireceğimiz kanaatindeyim. Zaten malum bugünkü Rakamlara da bakarsanız böyle bir Nisan sonuna kadar 15 Nisan'ı da içine alacak şekilde sadece arada 12 Nisan tarihli Amerika'daki New York İstinaf Mahkemesi'nin Halkbank hakkında vereceği karar dışında önümüzde dış politikadan kaynaklanan sebepler haricinde başka da bir risk bulunmamaktadır. Politika faizimizin %19 olarak Mayıs ayına kadar devam edeceğinde bir tereddütümün olmadığını, bu sebeple de Amerikan 10 yıllık tahvillerinde bir ani sıçrama olmazsa, Amerikan dolarının endeksi yine ani bir şekilde artış göstermezse bizim önümüzde yaklaşık olarak bir aylık piyasaların stabil olacağı bir dönem olduğunu düşünüyorum. Nitekim bugün de gördüğünüz dolar kuru 8.10 ile 8.15 arasında böyle neredeyse hiç oynamayacak şekilde devam etti. CDS primlerimiz her ne kadar 19 Mart'tan itibaren 300 puandan 485 puana kadar çıkmış olsa da yine o riskin 485'ten 452'ye kadar az miktar inerek o stabiliteyi CDS primlerini, yani yurt dışından borçlanma faizimizi belirleyen risk primimiz veya kasko primi diyelim, kasko primi dediğimiz o risk priminin de 452'lerde 450'lerde kaldığını hepimiz görüyoruz arkadaşlar. İşsizlik oranımızın zaten neredeyse kronik hale geldiğini, %29,2'lik oranın artık TÜİK'in bile dayanamayarak gizli işsizlik adı altında veya iş gücüne katılmayanlar adı altında kabul ettiğini biliyoruz. Orada bir kronik hale geldiğini görüyoruz. Ancak benim size bu vesileyle bir bilgiyi, bir veriyi aktarmam lazım. Bunu bir riskli olarak görüyorum. Sebebini de büyük ihtimalle Perşembe günü anlayacağız. Kredi genişleme hacmimiz sıkı para politikası kararlarına rağmen devam ediyor. 3 trilyon 777 milyar TL'lik toplam kredi hacmine ulaştığımız BDDK ve Merkez Bankası'nın verilerinden görünüyor. Aynı şekilde tüketici kredilerinin de 920 milyar TL'ye ulaştığı gözüküyor. İki tane ihtimal var. Gerçekten vatandaşımız, sanayicimiz, iş dünyamız, esnafımız artık kredinin pahalıya, ucuza olup olmadığını kredi faizleriyle bile meşgul olmaksızın bıçak kemiğe dayandığı için kredi kanallarına başvurmak dışında bir çare içinde değiller. İkinci ihtimal tüketici kredilerinde olmaz ama diğer kredilerde olur. Döviz kurundaki artışların Kur artışlarının toplam kredi hacmini 3 trilyon 777 milyar TL'ye çıkarmış olması ihtimali var. Ama biliyoruz ki bunun tamamını kur artışıyla da izah edemiyoruz. Kaldı ki tüketici kredilerinin dövizle verilmediğini bildiğimiz için sıkı para politikası uygulamalarının tam tersine bir kredi genişlemesinin devam ettiğini görüyoruz. Bunun kur artışları ve kredi genişlemesi sebebiyle önümüzdeki aylarda üretici fiyatlarındaki enflasyon artışı da dikkate alınarak enflasyon üzerinde olumsuz etki yapacağını görüyoruz. Bu demektir ki benim sizle her zaman paylaştığım gibi Mayıs ayının 3'ünde Nisan enflasyonunu da gördüğümüzde göreceğiz ki o tarihte Nisan enflasyonu %18'ler civarına gelmiş. Mayıs enflasyonuyla da %19'a yaklaşmış bir oranla bir çok gaddar, çok ezici, milleti fakirleştiren, milletin cebinden para çalınması demek olan bu oranların artmış olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla ben Mayıs itibariyle kur tahmini yapmıyorum. Bu verileri gördüğümüzde büyük ihtimalle ya faiz artışı ya kur artışıyla muhatap olacağız gibi görünüyor.